Verilir yani. İşte öyle verilir amına koyayım.
Orada dolu bir tane bir var.
Ben vereceğim, ben de vereceğim mi?
Ben yalan söylüyorum. Ben yalan söylüyorum.
Oğlum çekme sikerim ben.
Oğlum dur oğlum, Kemerdere makarası.
Dolu bir
Ben niye yapayım lan?
poşetteki birayı kim içiyor?
Ben içiyorum.
Sen mi içiyorsun?
Kim içiyor?
Yok ya içiyor.
80 al.
Apo göster kendini oğlum, YouTube'luk bak bu video.
Amca. Sen gelir, Apo gelirim ben bak.
Parmağım şey yaptı.
Oğlum bak düzgün daha senin işin ucuna rezil olmak var. <laughs>
Oğlum. Burası tarla, buradan çıkış yok muhabbeti.
Kemerdere tarlası.
Ya dalga biliyor musun? Tutulur da hani. İçiyor mu dalga?
Tutulur ya.
Telefon vereyim mi lavuğa?
Gelsin.
Ya benim
Gelmeyecek. Çakma abi gidecek.
İçerim amına. Gelsin gidelim. 10 tane getirsin oğlum ya. Bizim için ayağına amına koyayım.
Ha da amına okum adam cezaevinden yeni çıktı ya. Güzel dört lan. Araba çekeyim mi lan bunu koyayım biliyor musun? O tarafta.
Oynayayım mı?
oynayın oğlum.
Amına ayakları
Yarrak tipli gözüksene. <laughs>
Ben yokum lan. Kemerdere'de ben yokum. Yaşamıyorum amına koyayım.
İşte götle. <laughs> Lan kamera yanacak amına koyayım. <laughs> Ateş dansı, Apo'dan ateş dansı.
<laughs> Apo durdu harekete bak gel gel.
Oğlum ben yaklaşamıyorum lan.
Bir dakika yasak.
E ben amına çok amına koyayım.
Oğlum sen benim telefonumu verme lan.
Oo.
Apo'nun baş parmak da yok amına koyayım.
Çok oğlum yalan.
Hasan bir de yapıştır oğlum. Hasan bir de yapıştır. Hasan bir de yapıştır.
Ha ha.
<laughs> Selamünaleyküm.
Mükemmel. Amına koyayım ben çekeceğim, ben yanıyorum burada.
Hadi.
Bu da felaket amına koyayım ya.
Anasını sikiyorduk milletin.